Arkadaşlar hepinize yeni bir vlogdan merhaba. Nasılsınız? Biz hastaneden çıktık. Hastaneden çıkarken tabii bir hengame oldu ve video çekmedim. İlaçlarımı aldım. Şöyle bir poşet ilacım var. İçerisinde kan sulandırıcı, iğnem de dahil olmak üzere. Bunları nasıl yutacağım inanın hiçbir bilgim yok. Yani yutamazmışım gibi geliyor. Çünkü haplar büyük ve ben minik minik yudumlarla su içiyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. Ama inşallah alıştıkça zaten onları da yutacağız. Artık eve çıktık. Yani çok şükür evime gidiyorum. Kızıma kavuşacağım. Tabii bir süre Zeynep hala kucağıma alamayacağım. Onu kaldıramayacağım doğal olarak. Sonuçta içimde, midemde de dikişler var. Dış karnımdaki dikişler de birazcık acıyor haliyle. Olsun zaten annem falan yardımcı olurlar. Sağ olsunlar. Allah hepsinden razı olsun. Gerçekten bu süreçte herkes bana çok yardımcı oldu. Zaten Rıdvan çok güzel refakatçılık yaptı bana. Allah razı olsun yani sonuçta yani ne bileyim duygulanıyor insan <laughs> gerçekten böyle olunca. Herkes böyle bir şeyler yapınca, herkes bir işin ucundan elini tutunca çok mutlu oldum gerçekten, sağ olsunlar. İnşallah bundan sonraki süreç biraz daha kolay olur. Birazcık halsizliğim var. Ellerim falan titriyor. Yaklaşık 60 saattir hiçbir şey doğal olarak yemedim. Sadece serumlarla beslendim. Vitaminsiz de kalmış olabilirim ama bunu da çabucak atlatacağım inşallah. Şimdi eve gidince ilk beslenmemi yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Beni nasıl bir süreç bekliyor. Midemde nasıl bir şey hissedeceğim. O tokluğu hissedebilecek miyim? Çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Size de zaten videoda çekerim. Hadi o zaman günümüz başlasın. Evet, eve geldik. Hemen şöyle çiçeklerimi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu Gizem, Seda ve Damla göndermiş. O kadar beğendim ki mis gibi kokuyor. Sonra buradaki çiçeğimi şöyle göstereceğim. Buradaki çiçeğimi Büşra'cığım, canım arkadaşım göndermiş yine. O da harika kokuyor ve çok güzel görünüyor. Ondan sonra burada da şöyle çok güzel bir kutum var arkadaşlar. İçerisinde işte defter, kaktüs falan vardı. Kaktüsü şimdi su koydum. Onu yerine koydum. Bir de çikolata vardı. Böyle kupa. Zeynep Ala'nın jimnastikten arkadaşları. Şöyle göstereyim hatta. Kadriye ve Tuğçe'm göndermiş. O kadar çok beğendim ve mutlu oldum ki böyle ufak detaylar insanları gerçekten mutlu edebiliyor. Bunları da severek kullanacağım. Zaten defter hastalığım var benim. Ve bu defterin böyle desenine falan bayıldım gerçekten. Severek kullanacağım. Kullandıkça da onları hatırlayacağım. Şöyle bir tane el ve vücut kremi var. Bir de kaktüsü de göstereyim çünkü kaktüs çok tatlı. Şöyle o kutudan çıkan kaktüs de bu. Hemen buraya koydum böyle. Çok da güzel oldu bence. Şimdi yukarıya çıkacağız annemlere. Bugün annemlerde duracağım. Çünkü tabii ki birazcık ağrım var.
<laughs> Birazcık ağrım var. Bugünü orada geçirmek istedim. Arkadaşlar ilk beslenmemi yapıyorum. Bunun içerisinde şöyle göstereyim. Annem sağ olsun et haşlamış. Et suyuna işte havuç koymuş. Bir de soğan koymuş. Normalde soğan koymamız gerekiyordu gaz yapar diye. Ama onu unutmuş. Koymuş yani bilememiş olsun. Belki bana gaz yapmayabilir. Ama o kadar iyi geldi ki yani kokusu bile, ben zaten eti çok severim. Kokusu bile gerçekten çok iyi geldi. 20 dakikadır bir kepçe et suyunu içmeye çalışıyorum. İçtikçe midemde gaz oluşuyor doğal olarak yani. Mide hacmim küçük olduğu için. Ama bunu bitiririm büyük ihtimalle. <clears throat> Bakalım protein tozunu içerken zorlanacak mıyım? Ama iyi geldi. Böyle bir gözüm gönlüm açıldı. Uzun zaman sonra böyle farklı bir şey içince hoşuma gitti. İnşallah bu et suyu da doğal olarak hani kolajen olduğu için beni birazcık ayağa kaldırır. Çünkü gelirken biraz ellerim falan titredi arabada açıkçası. Halsiz düştüm. Zeynep hala da çok şımardı. Şimdi sabah 6.30'da uyanmış. Annem onu bir odaya götürdü uyutması için. Belki uyur. Normalde öğlen uykusu yapmıyor ama böyle erken uyandığı zaman yaptırıyorum. Çünkü akşama kadar dayanamıyor. Babaanne sen ne yapıyorsun?
Paspas.
Babaannem de paspas örüyormuş. Arkadaşlar şimdi şöyle kuru üzüm ve elmayı suda haşladık. İçine bir tane tarçın attım, kabuk tarçın. Böyle bir bardak bunu 20 dakikada içmeye çalışacağım. Doyduğum anda bırakacağım. Ama sıvı formda olduğu için yani biraz önceki mesela et suyunu içebildim hepsini. Büyük ihtimalle bunu da içerim. Efendim canım kızım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum her şeyi.
Arkadaşlar en sonki videodan sonra nerede kaldık inanın bilmiyorum. Ama videoma devam etmek istedim. Evet, bugün hastaneden çıktığımız tam bir hafta oldu ve biz bugün ilk kontrolümüze gidiyoruz. İlk kontrol ameliyat eden doktoruma, Profesör Doktor Emin Ersoy olacak. Haftaya da diyetisyene gideceğim. Bu süreçte biraz grip oldum. Video falan çekemedim zaten. O birazcık beni yordu. Ama grip ilaçları kullanabiliyormuşuz. Dün ve bu sabah grip ilacını alınca biraz daha toparladım. Biliyorsunuz astım var bende ve grip olunca direkt nefesim tıkanıyor. Nefesim birazcık tıkandı. Ama daha iyiyim elhamdülillah. Şimdi doktora gideceğiz. Bilmiyorum ne yapacak. Hani tartmaz büyük ihtimalle. Çünkü haftaya diyetisyen kontrolüm var. Diyetisyende tartılacağım. Ve püre dönemine geçeceğiz. Bir haftalık sıvı diyetim biraz böyle artık sıkılmaya başladım ister istemez. Ama iyiyim yani çok şükür. Zeynep hala babaannesine bıraktık şimdi. Gidiyoruz. Bakalım nasıl geçecek, neler yapacak doktor hiç bilmiyorum dediğim gibi. Hadi bakalım günümüz başlasın.
Arkadaşlar şimdi hastaneden geldik. Bir hafta sonunda et suyumu şöyle yoğurt ve yumurtayla terbiye yaptım. Şimdi bunu içeceğim. Bakalım içebilecek miyim? Ne kadarını içeceğim bilmiyorum. Ben de ilk defa içeceğim bu şekilde. İnşallah daha <laughs> içilebilir olur. Çünkü et suyunu sade içmek artık sıkmaya başladı. Ama böyle daha iyi olabilir. Hadi bakalım. Merak ediyorum. Değişik olmuş. Yoğurdun ekşisi.
İki tane ekmek yetmeyecek ki bize.
Beğenmedim.
Yetecek mi sence?
Bilmem.
Bence yetmez.
Keşke söyleseydiniz, biz alırdık.
Ne bileyim ben ya. Mert yazar mısın demiş. Ellerim şey. Ara hatta.
Olsun. En azından değişik bir tat. Bu arada Muratlardayız. Murat balık almış. Bugün balık yiyeceklermiş. Ben de böyle çorbaya devam ki. Sevmedim ya ben bunu. Niye öyle oldu? Arkadaşlar ben videonun kapanışını yapmamışım. Hastanede neler yaşadık, neler oldu anlatmamışım. Gerçekten ilk haftalar birazcık böyle tuhaftım. Yani ne elime kamerayı aldım ne başka bir şey yapabildim. Zaten hep annemde kaldım. Ama işte hastaneye gitmeden, yani nasıl diyeyim size, 4 gün 5 gün annemde kaldım. Ondan sonra dedim artık yani geçmem lazım. Annemde kalmamın sebebi de şu. Zeynep hala beni çok özlediği için direkt işte kucağıma atlıyor, işte beni istiyor, anne beni kucağına al diyor, kaldır diyor. Benim de bir ay Zeynep Ala'yı kaldırmam yasak. Sonuçta bir ameliyat oldum ve midem hala dikişli yani. Midenin iyileşme süreci var. Ondan dolayı ağır kaldırmak yasak. Hani hiçbir şey yapmıyorum değil tabii ki, bu süreçte yapıyorum. Yapmaya da başladım çok şükür elhamdülillah ama tabii birazcık şu bir ay birazcık zor bir aşama. Dönem dönem halsizliklerim oluyor. Baş dönmelerim oluyor. Özellikle koltuktan hızlı kalktığım zaman vesaire baş dönmelerim oluyor. Ama hiç pişmanlık duydum mu diye soracak olursanız şu ana kadar hiç pişmanlık duymadım arkadaşlar. İyi ki de olmuşum. Şöyle ki eğer bu süreci yönetebileceğinizi düşünmüyorsanız, çünkü sürecin nasıl olduğunu videolardan falan az çok izliyorsanız biliyorsunuzdur.
Eğer bu süreci yönetebileceğinizi düşünmüyorsanız bu ameliyat insanın hem psikolojisini bozar hem de mental olarak çok düşürür. Ama ben kendimi o kadar çok alıştırmıştım ve kendimi o kadar çok endekslemiştim ki evet, özellikle ilk 15 gün aşırı zor olacak. Ondan sonraki 15 gün de kısmen zor olacak ama ilk 15 güne göre daha iyi olacak. İşte çocukla işte birazcık mesafe koyman gerekecek. Şöyledir böyledir. Kendimi çok odakladım, çok endeksledim ve bunun geçeceğini, daha güzel günlerin geleceğini biliyorum. O yüzden de bu süreç beni psikolojik olarak çok fazla yormadı. Ara ara düşüşlerim oluyor, ara ara benim de böyle ya of niye şunu yiyemiyorum dediğim şeyler oluyor. Ama genel olarak kendinizi hazırlamanız çok önemli bu ameliyat sürecinde. Çok böyle yani ne bileyim işte anladınız, anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Her neyse. Doktora gittik. Doktor zaten bandajlarımı çıkardı. Dikiş yok arkadaşlar bu arada karnımda. Yapıştırma var. Yapıştırma şeklinde bantlamışlar orayı. Onları çıkardı. Yaralarım var doğal olarak. İşte bir ay boyunca işte oraya kese vesaire sürmeyeceksin dedi. Genel olarak başka bir şey yapmadı doktorum. İşte nasıl gidiyor, nasılsın, iyi misin, var mı bir sıkıntı falan, böyle bunları konuştuk. Sonra orada ben o gün diyetisyenle görüşeceğimi bilmiyordum. Yani o gün yani çıkarken biz hastaneden konuşmamıştık diyetisyenle haftayla görüşeceksin diye ama diyetisyenle de görüştüm. O da işte beni tarttı bu arada. Ama şu anda söylemek istemiyorum. Çünkü hani bir ay olsun, bir ayki sonucu söyleyeyim istiyorum. Çünkü hani haftalık sonucu söylemek istemiyorum. Böyle bir ayda kaç kilo gitti diye sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer Instagram'dan da takip etmiyorsanız Instagram'da da daha sık paylaşımlar yapıyorum. Her neyse, tarttı. Gayet sonucum güzel çıktı. Ben o kadar asla beklemiyordum ama gayet beni de tatmin etti. Zaten benim acelem yok arkadaşlar. Az olsun, öz olsun, temiz olsun, güzel olsun. Yeterli. Daha sonra dedi ki normalde haftaya ben püre dönemini konuşmak için gidecektim. Dedi ki hani haftaya gelmene gerek yok. İstersen bugünden ben anlatayım sana. Çünkü haftaya gelsen de püreyi anlatacağım ve gideceksin. Biz de Kartal'dan Kavacık'a bayağı uzak bir mesafe. Vallahi dedim çok sevinirim. Orada bana püre dönemini de anlattı. İşte neyi nasıl yapmam gerektiğini, nelere dikkat etmem gerektiğini, işte nasıl başlayacağımı, nasıl bitireceğimi vesaire. Zaten bizim bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Oradan 7/24 yani bir sıkıntı oldu mu kendine mesaj atıp ulaşabiliyorum. Gerçekten ameliyat olurken seçeceğiniz yer çok önemli. Mesela bazı hastaneler diyetisyen desteği falan vermiyorlarmış. Çok şaşırdım. Yani bir insan bazen oluyor ki şunu yiyebilir miyim, bunu yiyebilir miyim, işte bu zararlı mı, şu zararlı mı diye sorma ihtiyacı duyuyor. Ben de her aklıma takılan bir şey olduğu zaman soruyorum. Hepsi de hemen bana Allah razı olsun cevap veriyorlar.
O yüzden de gerçekten Medistate Hastanesi'nin çalışanlarına, doktorlarına, diyetisyenlerine gerçekten tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Öyle yani gayet güzel gidiyor. Olması gerektiği gibi gidiyor şimdilik. Dediğim gibi ilk bir ay biraz sancılı bir süreç. Ama geçecek. Az kaldı. Yani bir haftası bitti ne de olsa. Öyle videoyu artık kapatayım arkadaşlar. Bu video böyle oldu. Biliyorum birazcık kısa oldu. Birazcık anlaşılmayacak şekilde oldu. Ama hastalığıma verin. <laughs> İyileşince çok daha güzel videolar çekeceğim. Eminim yani buna. <laughs> Kendime güveniyorum. Şimdi ama bunu da koymak istedim. Çünkü çiçeklerimi vesaire gösterdim. Az çok hastaneden çıkışta nasıl oldum kendime de anı kalsın. Size de paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeninizi bekliyorum. Geçmiş olsun dileklerinizi tekrar mesaj olarak bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.